Düşünceleri gökyüzündeki bulutlar gibi düşün. Sen gökyüzüsün, bulutlar gelir, geçer. Bazen fırtına bulutlarıdır, bazen pamuk gibidirler.
Ama gökyüzü hep orada.
Alan açmak bu demek. Bulutlara takılıp onlarla sürüklenmek yerine onların farkına varıp sakince geçip gitmelerini izlemek.
Yani yargılamadan gözlemlemek.
Bu. Yargılamadan, meditasyon, birkaç derin nefes almak ya da sadece birkaç dakika hiçbir şey yapmadan oturup zihninden geçenleri fark etmek bile bunun bir başlangıcı olabilir.
Önemli olan o düşüncelerin ben olmadığımı anlamak mı?
Kesinlikle. Onlar sadece zihinsel olaylar, sen değilsin.
Bu 5 dakikalık sessizlik deneyi ilginç bir kapı aralayabilir. Belki de o gürültüyle sürekli savaşmak yerine onu sadece dinlemeyi öğrenince içimizdeki sesle kurduğumuz ilişki nasıl dönüşür acaba?
Belki de en çok aradığımız cevaplar o gürültünün biraz durulduğu anlarda, yani o sessizlikte gizlidir.